Konut yatırımı yapmak neden cazip? Bununla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi tabii ki Türkiye'de 2022 yılında konutlar birden 2022 yılıyla beraber 10-12 kat dolaylarında bir artış sergiledi. Bu da tabii enflasyona bağlı ucuz kredilerin dağıtılmasıyla ortaya çıktı. Şu an inanılmaz kira rakamları var. Evlerin amortisman ömürleri inanılmaz derecede düştü. Yani 25 atıyorum 30 yılda kendini amorti edecek bir evin 17-18 yıllara düştüğü ortada. Şimdi bunların hepsine baktığınızda konut yatırımı bu açıdan parası olanlar için ciddi bir avantaj ve cazibiyeti var. Evet, nakitiniz varsa, kredisiz alabilecekseniz bugün konut almak cazip. Şimdi Türkiye'nin gerçeklerine gelirsek. Bakın, Türkiye'nin gerçeklerine gelirsek. Şimdi senin paran var. Sen konut aldın. Güzel bir hareket yaptın. Orada hiçbir sıkıntımız yok. Ancak bu konutun fiyatını bu şartlar altında artmasını beklememen lazım. Kiraya verirsin, kiradan gelir elde etmeye devam edersin ki bu sistem devam ettiği sürece kira artışları da inanılmaz derecede yükselecek. Çünkü millet ev sahibi olamıyor. Bunu zaten mal sahipleri de bunun farkına varacak. Ki farkındalar da çok rahat bir şekilde zam yapmaya devam edecekler. Çünkü insanları mecbur olarak görecekler. Böyle de bir durum söz konusu olacak. Açık söyleyelim. Bunlar hepimizin karşılaşacağı durumlar. Şimdi dediğim gibi amortisman ömrü, yani işte parasını kaç senede çıkaracağınızın azalması, onun dışında insanların ev alamıyor olması ve kirada oturmaya devam edecek olması, bu da bir bakıma talebin, yani sizin evinize olan talebin artması anlamına geliyor. Şimdi bunların hepsini düşündüğünüzde konut yatırımı Türkiye'de bugün cazip ama değer artışını ilk planda göremezsiniz. Yatırımcıysanız kira getirisini alırsınız ama 2 milyon aldığın evi sen atıyorum çok kısa bir süre içerisinde 2 milyon 200'e, 2 milyon 300'e satamazsın. Çünkü öyle bir piyasa yok. Ki kredilerde serbest bırak, yani kredilerde düşene kadar ki o düşmeden ne anladığımız önemli. Yani 2,5-3'e düşecekse zaten bir esprisi yok. 1'e düşer mi? 1.20'ye, 0.99'a bunlara düşer mi? İşte bunları izlemek lazım. Bunları takip etmek lazım. Ki bence düşmez. Çünkü 2025 <coughs> 2025'in enflasyon hedefini 21'e çıkardılar. Ya bu baktığın zaman zaten ortalama 1.75'e geliyor. Şimdi faizle enflasyonun baktığın zaman birbirine yakın olması mantığına bakacak olursam bu birleri 1.20'leri görmemiz pek mümkün değil. Onu söyleyelim, yani 2025 sonu 2026 buralarda biraz zor gibi. 2027'yi bilmiyoruz. Yani oraya bizi işte götürecek zaman. Ondan dolayı kesinlikle faizlerin de bu düşme konusunda işte 1.20'ler 1.30'ları da görebilme ihtimalimiz biraz zor. Ondan dolayı parası olanın dışında ev alma ihtimali zor. Daha da zorlaşıyor. Ama atıyorum nakitiniz varsa tabii ki ev almak bugün cazip. Şunu da diyebilirsiniz. Ben niye ev alayım, niye mevduata koyayım? Bunda da haklısınız kısmen. Ama faiz takıntınız varsa, hassasiyetiniz varsa ev almak çok mantıklı. Ama onun dışında 2 milyon liraya bir ev alıp bir ev alacağına 2 milyon lirayı mevduata koymak, atıyorum %50'den verdiğini düşün. Aylık 75-80 bin lira bir garanti getiri. Tabii ki buna baktığın zaman da bunu yapmak daha mantıklı. Ama dediğim gibi faiz hassasiyetin varsa ev almak bugün daha cazip. Yani sonuç itibariyle konut yatırımı yapmanın cazibiyeti bugünün şartlarına baktığında amortisman ömrünün giderek azalması, onun dışında insanların ev alamaması ve bundan dolayı da yatırımcıysan kira fiyatlarını anlaşılabilir bir şekilde, yani şöyle kira rakamlarından güzel bir getiri elde edebilirsin. Yani cazibiyeti bunlar. Konut yatırımı yapmak bu yüzden cazip. Ve konut yatırımı eğer nakit paranız varsa bugün konut yatırımı yapmak mantıklı olması gereken. Yani sonuç olarak konut yatırımının cazibiyetinden anlaşılır bir şekilde bahsettiğimi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.